Görmüyor ya.
Sen söyle sen başla. Allah'ım çocuksun. Ben bu gece
Araba çarpacak. Dur, o araba çarpacak.
bir vakit dairemizde böyle istiyorsan bir vakit.
Güvenlik, güvenlik.
Al vakit al.
Bu gece
Azrail'im canımı al bu gece.
Azrail'in canımı aldı siktir git. Ya mutluymuş ya uyumluymuş ya Allah bak. O peynirler kalıp kalıp girsin ulan sana karı.
Aynen aynen katılıyorum arkadaşıma.
Şuraya bak domatesmiş 5 kat amına koyayım domatesin 5 katı bu.
Bir de payla veriyorlarmış. Anasını siktim çayları. Sen önce para kazan da ondan sonra ver parayı.
<laughs> Ulan piçler beleşi alıp bedel parayla satıyorlar ya öyle satıyorlar.
Tarlada beleş amına koyayım.
Arabada 5, evde 15.
Hoşuma da giderse bedava.
Bedava.
Bak kutusuyla alayım yavrum.
Araba. Yavrum. Allah.
Devam devam, ışık da var güzel.
Hop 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 hop. Kendi yap.
<laughs>